Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize harika bir pazar diliyorum. İnşallah güzelliklerle geçsin, güzellikler bulsun. Bakalım bugünkü pazar kahve falınızda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Yakın gelecek kahve falınıza bakmaya geldim. Tabii ki ayrıntılı, detaylı olarak hem fincanımıza hem de tabağımıza bakacağız sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım kalbinizdeki pir kahvenize girsin ve bütün o güzellikler, güzel enerjiler bir an önce sizleri bulsun arkadaşlar. Şifa olsun hepinize. Tabii ki kanalıma destek olmak için de abone olduktan sonra lütfen zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Hadi bakalım. Fincanımızı hemen açalım. Bu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Evet, şimdi hanenizde biraz hassas bir dönem olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Ufak tefek gerginliklere karşı şöyle söyleyeyim, gözlerinizle sanki bir sabır bandı çekmiş gibisiniz gözlerinize. Yani her şeyi ağzınızla söylemeyip gözlerinizle o sabrınızı dile getirmeye başlamışsınız. Bakın beklediğiniz birkaç tane haber var. Hatta bir tanesi size tek, bir tanesi bir kişiden gelecek arkadaşlar. Şu size tek, şu da beraberinde bir kişiyle birlikte bağlantılı olduğunuz bir haber gelecek. Şimdi bunlardan biri çok ciddi olmamakla birlikte sağlıkla ilgili olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bunu düşünüyorum. Bir diğeri ise maddi yükselme ile ilgili. Yani bekleyişiniz birazcık sürecek olsa da sonunda yüzünüzü güldürecek gelişmelerle karşılaşmanız söz konusu olacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle baktığımızda evet, bu minik sıkıntılar yakın zamanda bitecek. Telveleriniz sizi aralık duran bir kapının önünde ve adımınızı dışarı atmak isterken gösteriyor. Ne zamandır arkanızda bırakmak istediğiniz birini nihayet terk ediyorsunuz arkadaşlar. Uzun zamandan beri düşündüğünüz, ayrılmayı kafanıza koyduğunuz her kim varsa, sosyal arkadaşınız ya da ikili ilişkileriniz, bunu kafanıza koydunuz ve geride bırakmayı kesinlikle artık kararını verdiniz. Nihayet bu kişiyi terk ediyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani içinizde küçük tereddütler var fakat bu adımınızdan sonrasını iyi planlayarak bu tereddütleri fazlasıyla gidereceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi fincanınızı biraz şöyle çevirdiğimde Çetin bir dağ yolu görüyorum. Çok ağaçlık, zorlu bir dağ yolu arkadaşlar. Bu yolu nasıl aşacağınızı düşünürken aynı yolda giden uzun boylu bir kadın sizi de yanına çağırıyor. Şimdi önünüzdeki maddi ve manevi engelleri kolaylıkla aşabileceğinizi görüyorum. Size yoldaş olacak olan bu kadın aynı zamanda sizi hayatınızı değiştirmek için de çok güzel bir şekilde teşvik edecek sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, artan ruhsal enerjinizle fiziksel görünümünüzde de değişiklikler yapıyorsunuz ara ara. Bakın sanki böyle bir sedef ayna karşısında görüyorum sizi. Yani yaşayacağınız bazı yüzleşmeler size kendinizi daha iyi hissettirecek. Uzun süreden beri mutlu günlerin özlemini içinde olduğunuzu ama her güzel şeyin sonunda can sıkıcı ufak sorunlarla karşılaştığınızı görüyorum. Yani ne zamanki güzel bir şey yaşasanız arkasından hemen ufak tefek sıkıntılar sizleri buluyor arkadaşlar. Fakat fincanınızın bakın sol üst tarafında baştan aşağıya bordo çiçeklerle resmen bezenmiş bir duvar sanki arkadaşlar. Yani bu begonyalara da benziyor aslında. Begonya mutluluğun simgesidir. Ve bordo renk oluşu size bu mutluluğu sonsuz derecede erişeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Sizin bu pozitif halleriniz ailenizin dahil etrafınızdaki herkesi olumlu yönde etkileyecek. Sizin enerjiniz yüksekse, sizin moraliniz yüksekse etrafınızdaki herkesin enerjisi bir o derece yüksek oluyor sevgili arkadaşlarım. Bunu sakın unutmayın, aklınızdan çıkartmayın. Şöyle baktığımızda siz kendinizi iyi hissettiğiniz yerlerde olmayı tercih edeceksiniz bu dönemde. Yani siz nerede kendinizi mutlu ve huzurlu hissediyorsanız oraya gideceksiniz. Belki millete yanlış gelebilen yerler sizi çok mutlu edebiliyor arkadaşlar. Telvelerinizin tabanında cırcır böcekleri. Geleceğiniz size şöyle söyleyeyim, çok yalın bir şekilde duru ve tertemiz günlerin geleceğini vaat ediyor arkadaşlar. Yani ağaçlar gibi hür ve huzurlu hissedeceğiniz günler olacak. Ve bu böyle de devam edecek. Bakın birisi sanki kafasına kasket takmış. Erkek özellikle bir kasket takmış kafasına. Bugünlerde işinizle ilgili oldukça kazançlı bir teklif alacaksınız sevgili erkek takipçilerim. Bu kasketin sizin kafanızda oluşu bence çok güzel sevgili arkadaşlarım. Burada bir süpürge, çalı süpürgesi çıkmış. Sanki durmadan böyle bahçeyi süpürüyormuşsunuz gibi sevgili arkadaşlarım. Evet, bu klasik bir çalı süpürgesi. Çok zor şartlarda verilen emeğinizi gösteriyor arkadaşlar. Kolay elde etmediğiniz, zor şartlarda elde ettiğiniz ama alnınızın akıyla elde ettiğiniz bu mutluluk aslında maddi olarak bir gelir ya da taşınmaz bir mülk olabilir. Sizin mutluluğunuza mutluluk katacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim.
Çok fazla kaktüs çıkmış. Hemen bahçenizin kapısında. Dedikodu ve ayrılık anlamına geliyor. Bu bitki her ne kadar ağaç grubuna girse de dikenli olduğundan dolayı çok fazla iyilik sembolü değil arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, istediğiniz bir ayrılık olacak. Yani sizin istemediğiniz değil, korktuğunuz değil, istediğiniz bir şekilde gelişen bir ayrılık olacak. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Tabii ki bunu istiyorsanız eğer sorun yok. Yani istemiyorsanız asıl sıkıntı orada başlar. Ama ben istiyorum ki sizin istediğiniz şekilde gelişsin olaylar sevgili arkadaşlarım. Şöyle şu taraftan devam edersek sevgili arkadaşlarım. Çok kolay kırılan ve üzülen bir yapınız var. Bunu görmekteyim. Evet, bunu dışarıdan bakan insanların kolay kolay fark edemeyeceği bir özelliğiniz olsa da bazı zamanlarda kendinizi savunmasız hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kırıldığınız zamanlarda ise kendinizi toparlaması ya da tekrar güven duygusuna sarılmak sizin için oldukça zorlu gibi görünmekte şu an itibariyle sevgili arkadaşlarım. Sorunlar iç dünyanızda halletmeye çalışmanızdan dolayı kimi zaman kendinizi çok yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bu sorunları ailenizle ya da yakın arkadaşlarınızla çözmeye çalışmalısınız. Yani insanlar tabii ki konuşa konuşa anlaşır sevgili dostlar. Kendiniz gibi sırlara sahip çıkan ve karşındakine ihanet etmeyen bir arkadaşınız olduğunu görmekteyim. Onu sırtınızı dayayabilirsiniz. O size hiçbir zaman kazık atmaz arkadaşlar. O sizi hiçbir zaman yanılgıya düşürmez. Bugüne kadar kimseyi yarı yolda bırakmadığınızdan ötürü iyi bir kişi olduğunuzu kesinlikle ben bu sonuca varmaktayım sevgili arkadaşlarım. Şimdi aşk hayatınızı derinlemesine inceleyeceğimiz bu bölümde aşk hayatınızda gelişecek olan güzel haberler olurken umarız ki mutlu olursunuz sevgili arkadaşlarım. Bakın önümüzdeki ayın 28. gününde hayatınıza girecek olan bir erkek var sevgili bayan arkadaşlarım. Yani Kasım'ın Aralık'ın 28'inden sonra hayatınıza girecek olan bir erkek. Bekar olan bayan arkadaşlarım şu anda size söylüyorum. Sizin tüm aşk hayatınızı öğrenmek isteyecek. Ve iyi niyeti sayesinde size çok yarar sağlayacak. Şimdi bu kişinin adının içinde bakın kocaman bir F harfi var arkadaşlar. Size önerimiz bu kişinin varlığından tamamen emin olduktan sonra ona yaşadığınız problemleri anlatmanız. Yani daha sonra sırdaş yapmanız kendinize. Eğer böyle pat diye hayatınıza bir erkek giriyorsa ona da böyle çok detaylarınızı anlatmayın yaşadığınız şeylerin, problemlerin. Çünkü sırdaş olabilirsiniz. Tabii ki acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle yaşandı ve bitti geçti. Eğer mutlu ve umutlu bir insansanız geçmişte yaşananlar hiçbir zaman yeni planlarınızı engelleyemez arkadaşlar. Çünkü geçmişin artık geçmişte kaldığını biliyorsunuz. Siz geleceğinizde güzel anılar biriktirmek istiyorsunuz. En önemlisi o zaten sevgili arkadaşlarım. Şöyle tabağımıza. Şimdi sevgili arkadaşlarım, löp diye oturmuş. Baraka, eski bir baraka ya da hani biz odunluk kömürlük deriz arkadaşlar. Bir para kaybınız olacak. Yani sonunda para kaybı olan kötü bir durumla karşılaşacaksınız arkadaşlar. 10 lira da olsa, 5 lira da olsa, 100 lira da olsa bir para kaybınız olacak. Sizin elinizden kaçırdığınız ya da istemeye istemeye verdiğiniz bir para kaybı arkadaşlar. Bu olacak ama çok fazla üstünde durmayacaksınız. Çok büyük bir para olmadığı için sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, burada ihtiyar bir amca çıkmış. Baya bir yaşlı. Bunun falınızda çıkması sevgili arkadaşlarım, gelecekteki hayatınız sizi endişelendirse de bolluğunuzun, huzurunuzun ve mutluluğunuzun içinde yaşayacağınızı gösteriyor. Yani hani bu ilerleyen dönemlerden bollukla ya da huzurla alakalı bir sıkıntınız olmasın derim ben. Çünkü ne kadar çok bunu düşündükçe o kadar çok fazla kötülükler, kötü enerjiler buluyor bizleri. Kocaman hanenizin içinden dışarıya doğru saran kocaman bir balina var. Oldukça büyük bir kısmet. Bakın Milli Piyango ya da şans oyunları oynuyorsanız bu aralar şansınızı deneyin derim sevgili arkadaşlarım. Bu aralar ama bir 10 günlük süreçte ve denizin içinde yaşayan en büyük balık olduğu için balina ben bir talih kuşu olarak ifade ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şansınız bol olsun. İnşallah herkese yetebilecek kadar çıksın arkadaşlar. Fazlası çıkmasın. Fazla çıktığı zaman da har vurup harman savuruyoruz. Sonu iyi bitmiyor. Bir anda geliyor, bir anda bitiyor. İhtiyacınız olduğu kadar inşallah o talih kuşu kafanıza konar sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Hepinizin kalplerinden öpüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.